Yeni koltuğunu beğendim bak. Bilgisayar çantaları senin için koltuk, kanepe. En güzel kaliteli oturak kedi, bravo bak. Hepinize ayrı bilgisayar çantası var bak. Gerçi hepsinde yeri kapan yer değiştirir bak. Bir o oturur, bir bu oturur bak. Bravo bak. Oh. Bunlar zaten yatak döşek. Değil mi kedi? Oh. Burası kedi cenneti tabi bak. Kedi cenneti. Kıskananlar çatlasın. Bravo bak. Thank you very much. Ha. On numara beş yıldız. Bilgisayar oynamakta cabası. Şakır şakır oh. Benim her odamda neredeyse bilgisayar var, televizyon var, hamdolsun. Bak karşıki daire var, biliyorsun. Oh. Apartmanın hepsini istersek yalan söylemiş oluruz. Ama apartmanın karşıki dairesini alarak ve döşeyerek hakkımız olanı aldık kediler. Babam diyor, Allah sana acıdı diyor. Olabilir. Ben de diyorum ki kediler kuşlar sayesinde. Ya bravo bak. Olay bu. Thank you very much. Olay bu.